Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde İsviçre iltica konusunu beş altı yedi video ile beraber inceleyeceğiz. Önce kısa tanıtımları, başvuru süreçleri, avukat tercüman hakkı, e, otel kamp kalışı, dil eğitimi, eğitime devam etme, çalışma hakkı, sonra süreçler, mahkemeler, bir yıl, üç yıl, kaç yıl veriliyor, nasıl yerleşiliyor, vatandaşlığa giden yollar, hepsini tek tek inceleyeceğiz. Ee, İsviçre ilticada Türk vatandaşlarına yaklaşımını da inceleyeceğiz. Önce bir ekranda bakalım şartlara. İsviçre hem bin dokuz yüz, hani hem Cenevre Antlaşması, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları İltica ve Sığınma tarafı, hem de Dublin kurallarına tabi olan bir ülkedir. Bunu ilerleyen videolar, videolarda niçin bunlar önemli onları atacağız. Önce Dublin'i söyleyeyim. Önce Cenevre'yi söyleyeyim. bin dokuz yüz elli sekiz Birleşmiş Milletler Cenevre Antlaşması'na göre İsviçre ilticacı kabul etmek zorunda. Dublin Antlaşmalarına göre de İsviçre kendisinden önce Avrupa Birliği ülkelerinden birinden geleni tespit ederse geri iade etme hakkı var. Bulgaristan'dan geldiniz İsviçre'ye. Bulgaristan'da parmak izi vermişsiniz. Yakalanmışsınız bir şekilde geri iade edilirsiniz. Yani İsviçre hemen geri iade eder. Çünkü hem Dublin üç hem de güvenli ülke olayından dolayı. Şimdi bakalım ırk ayrımcılığı, din ayrımcılığı, dil ayrımcılığı, siyasi fikir ayrımcılığı, cinsel yönelim ayrımcılığı ve can güvenliği. İsviçre dünyada e, bu kuralları yüzde yüz uygulayan, çok önem veren, çok hassasiyetli davranan ülkelerin başında geliyor. Yani size asla bir yalancı gözüyle bakmadan önce mutlaka e, ciddiye alıp sizi bu ekrandaki tehlikelerden korumak için hemen size bir e, yaşama hakkı veriyor ülkesinde. Bir geçici bir koruma statüsü veriyor. Hatta e, yalanınız, yani tenzih ederim, tenzih ederim tabii dürüst insanları. E, sahteden, yani sahte bir şekilde iltica ettiğinizi anlasa bile yine de çok zor geri gönderiyor Türkiye'ye iadesi. Yani müt, yani ben hiç görmedim. E, çok zor yani bu şekilde. Ancak bu şu değil, yani yüzde yüz kalıcı bir oturum vermiyor. Süreç uzayıp gidiyor. Ha, şartlar tabii her ülkenin şartlarına bakacağız. Yani yaşam şartları, o iki üç yıllık bekleme şartları, mahkeme süreçleri e, diğer ülkelere göre daha iyi gözüküyor. Şimdi bizim Türk vatandaşlarına yaklaşımına bakalım. Ee, öncelikle e, ilk eski sorunlarımızda işte Kürt, Alevi işte vesaire, bunlara hak veriyor. Hala devam eden süreç varsa bunu belgelediyseniz yine devam ediyor. Sonra iki bin on beş iki bin on altı FETÖ olayları, bunlara da hak veriyor. Ee, işte can güvenliği, cinsel yönelim, bunlara da hak veriyor. Ee, bunlar da e, mahkemeyi kaybetseniz bile